Valilik makamında basın mensuplarıyla bir araya gelen vali çiftçi, insanlar hedefsiz olmamalıdır. İstediğimiz veya hayal ettiğimiz noktalara ulaşmak için kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Tabii ki bu gelişim öncesi de hedefimizi belirlemek gerekiyor dedi. Okumanın ve araştırmanın önemli olduğunu söyleyen Vali Kenan Çiftçi, basın mensupları olarak sizler daha iyi noktalara gelmek istiyorsanız kendinize ulusal anlamda veya yurt dışında arkadaşlar bulun. Onların sistemlerini inceleyin. Koyduğunuz hedef doğrultusunda sürekli olarak okumak ve araştırma yapmak durumundasınız dedi. Kütahya Valiliği olarak sürekli eğitimden yana olduğunu söyleyen Vali Kenan Çiftçi, uygulamaya devam ettikleri eğitim programı ve kurdukları iletişim ağlarıyla bilgilerin tek havuzda toplandığını ve böylelikle bilgi paylaşımının daha kolay hale geldiğini ifade etti. Kamuoyunda iletişim ve bilgi ağının büyük önem arz ettiğini belirten Kütahya Valisi Çiftçi, basının bu noktada çok önemli bir görev üstlendiğinde sözlerini ekledi. Valilik makamında Vali Kenan Çiftçi ile basın mensuplarının bir araya geldiği toplantıda, Valilik Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürü Hamiyet Özkalay da hazır bulundu.